Herkese merhaba, ben Doktor Nagihan Saday Duman, çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanıyım. Bir soru bir cevap videolarımızın bu haftaki konusu çocuğuma ödev yapma sorumluluğunu nasıl kazandırabilirim? Biliyorum ki şu anda birçok evde benzer konuşmalar geçiyor. Hadi oğlum, hadi kızım, yap artık şu ödevini. Bak kaç saat oldu bir türlü oturmadın başına. Aslında otursan hemen bitireceksin biliyorum. Ya da bazen de ama bak kaç saat oldu bir ödevini bitiremedin. Çok uzattın artık. Hadi kalkıp kalkıp durma yerinden. Bir an önce otur da bitir oğlum, bak uyku saatin geldi artık. Çok tanıdık değil mi bu cümleler size de? Evet, okullar açılınca ebeveyn ve çocuk arasındaki en büyük çatışmalar ödev yapma konusunda ortaya çıkıyor. Ee, ebeveynler çocuklarına ödev sorumluluğunu nasıl aşılayacaklarını, bunu onların e, görevi haline nasıl getireceklerini şaşırıyorlar. Çocuklar yapmadıkça, direndikçe de çatışmalar büyüyor. Peki biz e, çocuklarımıza ödev yapma alışkanlığını, bu sorumluluğu nasıl kazandırabiliriz? Şimdi ilk başta şuna bakmamız lazım. Çocuğumuza ödev konusunda neden çatışıyoruz? Birincisi, biz çocukların tek sorumluluğu ödev yapma olarak görmeye başladığımız sürece çocukların bu ödev sorumluluğunun üstlenmesi biraz zor olacak. Çünkü ödev yapma alışkanlığı aslında sorumluluk bilincinden ortaya çıkar. Yani sorumluluk bilinci gelişmiş bir çocuk, bunu yerine getirebilen bir çocuk aslında ödevlerini daha kolay yapıyor. Tekrar üstünden geçmek gerekirse çocukların ödev yapma alışkanlığı kazanabilmesi için önce sorumluluklarını sahiplenebiliyor olması lazım. Tabii ki sorumluluklarını sahiplenen bir çocuk çok daha küçük yaşlarda bizim ona bir takım görevleri vermemizle başlıyor. Yani şöyle düşünün. Şimdi iki yaşındayken, üç yaşındayken çocuğunuz kendi kıyafetlerini çıkarıp kendisi giyebiliyorsa, yemeğini kendi başına yiyebiliyorsa ve siz bu görevleri ona verdiyseniz, onun üstlenmesini sağladıysanız çocuklar sorumluluklarını ufak ufak üstlenmeye başlıyorlar. Sonra daha büyüdükçe işte oyuncaklarını toplayabilmesi, bir takım eşyalarına sahip çıkabilmesi, ev işlerinde kimi zaman size yardım edebilmesi, mesela bulaşıkları kaldırırken, tabakları kaldırırken size yardım etmesi ya da masayı toplarken ya da masa hazırlarken çatal kaşıkları masaya yerleştirebilmesi. Bunları böyle küçük küçük çocuklarımıza verdiğimizde, yapabileceklerine inandığımızda çocuklar ufak ufak sorumluluklarını üstlerine almaya başlıyorlar. Ve bu aslında çocukların sorumluluk bilincini geliştirmeye başlıyor. Evet, bunların hepsi aslında bir sonraki aşamaya hazırlık olarak değerlendiriyoruz biz. Yani ufak ufak, yani küçük yaşlardaki bir takım sorumlulukları alabilen çocuklar ödev yapma sürecine geldiklerinde, okul çağına geldiklerinde ödev alışkanlığını da daha hızlı kazanmaya başlıyorlar.
Yani kısacası ödev yapma alışkanlığı kazandırabilmek için çocuklarımıza önce küçük küçük sorumluluklar vermemiz gerekiyor. Yaşına uygun sorumluluklar vermemiz gerekiyor. E hocam biz şimdiye kadar çocuğumuza hiç küçük küçük sorumluluklar vermedik. Şimdi nasıl kazandıracağız bu alışkanlığı e, diye aklınızdan sorular geçiyor biliyorum. E, şöyle, şimdi hiçbir şey için geç değil diyoruz biz her zaman. Her zaman e, her e, beceri için geliştirebileceğimiz, destekleyebileceğimiz alanlar var. Tabii ki ödev sorumluluğu için yine ilk önce e, evde bir takım küçük sorumluluklar vermeye başlayarak e, işe koyulmamız gerekiyor. Sabah uyandığında yatağını toplaması gibi, pijamalarını katlayıp yatağının üstüne koyması gibi, dişlerini fırçalıyor olması gibi, elini yüzünü yıkıyor olması gibi. Biliyorum ki bu tarz görevlerde, bu tarz sorumluluklarda da sorun yaşayan aileler var. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Çocuğa biz bu görevi sunduk, bu senin sorumluluğun dedik ve orada geri çekildik mi yoksa hala kontrol etmeye devam ediyor muyuz? Dişini fırçala, dişini fırçala, hadi fırçala. Oğlum yatağını toplasana, kızım pijamalarını katla diye kaç kere söyledim sana gibi devam ediyor muyuz? Yoksa gerçekten yapması için alan tanıyor muyuz? Çünkü biz her kontrol etmeye çalıştığımızda ya da kontrol mekanizmasını devreye soktuğumuzda ya da arkasından gidip o yapmadı diye biz yapmaya devam ettiğimizde çocuk o sorumluluğu üstüne almayacak. Çünkü sorumluluk olarak kabul etmemiş ve biz de aslında ona bırakmamış oluyoruz. Yani bıraktık gibi görünse de kontrol etmeye devam ettiğimiz için, daha doğrusu kontrol derken yapmasını sağlamaya devam ettiğimiz için e, çocuk bir türlü o sorumluluğu üstlenemiyor. Şimdi biz bir görev tanımladık çocuğa, bir sorumluluğunu verdik. Elbette ki takip edeceğiz. Takip edeceğiz ve yapıp yapmadığını e, gözlemleyeceğiz. Ama yapmadığında eleştirirsek, kızarsak, kaç kere söyledim sana, kaç yaşına geldin sen artık, bir türlü bunu öğrenemedin gibi eleştiriler ve böyle öfkeli söylemler şeklinde gidersek o çocuk o sorumluluğu yapmayacak. Arada hatırlatmalarımız elbette ki olmalı. Evet, pijamaların burada kalmış gibi e, küçük hatırlatmalar ya da bazen esprili pijamaların çok üzülmüş yatağın üstünde bir türlü katlanıp konmadıkları için gibi esprili yaklaşımlarla aslında çocuğun bunu yapmasını sağlamamız gerekiyor. Şimdi baktık böyle küçük küçük sorumluluklar verdik ve geri çekildik. Yapması için alan tanıdık. Yapmadığı zamanlarda eleştirmek, kızmak yerine küçük hatırlatmalarda bulunduk. E, bu alanları sağlamaya başladığımızda artık ödev sorumluluğunu da çocuğun üstüne yüklemeye başlayabiliriz. Yani çünkü sorumluluk ona ait bir şey. Burada da benim en çok gözlemlediğim nokta şu. Şimdi çocuk ödevini yapmazsa öğretmeni kızacak, arkadaşlar arasında üzülecek, e, yapmadığı için kendini suçlu hissedecek gibi bir takım duygular ortaya çıkıyor. Haklısınız, bu tarz duyguları yaşayacak ama biz bunları yaşamasın diye engellemeye çalışırsak, yani bu duygularla aman karşılaşmasın, aman mutsuz olmasın, Aman işte arkadaşların arasında kendini kötü hissetmesin gibi her şeyi kontrol etmeye çalışırsak ve bu kaygıyla hareket edersek çocuğun ödev yapma sorumluluğunu asla ona yükleyemeyiz. Çünkü benim en çok gözlemlediğim noktada tam da bu anne babaların kaygıları oluyor. Dolayısıyla çocuk daha ödevini yapmadan, e, yapmak istemiyorum demeden ya da ben bugün yapmadan ödevimi gideceğim demeden ebeveyn hemen yap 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 yapman gerekiyor. Bak yapmazsan şöyle olur, yapmazsan böyle olur. Sonra arkasından rüşvetler geliyor. Ödevini yaparsan sana şunu alırım, ödevini yaparsan televizyon izleyebilirsin, ödevini yaparsan tabletini oynayabilirsin gibi bir takım rüşvetler devreye giriyor ve çocuk bazen yapıyor, bazen her şeye rağmen ödevini yapmayı reddediyor. Sonra anne ve anne baba ve çocuk arasında çatışmalar doğmaya başlıyor. İşte bu noktada da aslında önce kendi kaygılarımızı, kendi duygularımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Ben çocuğumun ödevini yapmasını neden bu kadar çok istiyorum? Hem o güne ait kaygılar oluyor, hem ertesi güne ait kaygılar oluyor, hem de geleceğe yönelik kaygılar oluyor ebeveynlerde çoğunlukla. Çünkü ödevini yapmazsa, o ödev bilinci bir türlü gelişmezse başarısız olur. Başarısız olursa ileride işte istediği mesleğe sahip olamaz, iyi bir meslek sahibi olamaz, hayatını istediği şekilde sürdüremez ve hayatı boyunca mutsuz olur. Bakın, çocuğun belki yirmi yıl sonraki geleceğiyle ilgili bir takım kaygılarımızı bugüne getirip koyarak çocukla ödev yüzünden çatışmaya başlıyoruz. O yüzden biz ebeveyn olarak önce kendi duygularımız ve kendi kaygılarımızla çalışmalıyız. Sonrasında çocuk yapmak istemiyorsa yapmamasına da bazen izin verebiliriz. Bakın bu süreklilik arz etmediği sürece tamam peki ödevini bugün yapmak istemiyorsun, o zaman hadi gel katlayalım, çantana geri koyalım bu kitabını, defterini. Yarın öğretmenin sorduğunda e, sen hadi neden yapmak istemediğini öğretmenine açıklarsın bence gibi e, bir yaklaşımla çocuğa yine bunun sorumluluğunu yüklüyor. Yani yapmayabilirsin, okey, bu senin sorumluluğun. Açıklama sorumluluğu da sana ait. Yavaşça çocuğumuza aktarmış oluyoruz ama çok büyük ihtimalle tehdit gibi sunuyor. Yapmazsan yapma. Tamam canım, yarın öğretmenine kendin hesap verirsin. Bu söylem tarzı olduğunda çocukla çatışmalar daha da büyüyor. Çünkü çocuğun da orada öfkesi artmaya başlıyor. Hem ebeveynine karşı hem de öğretmenine karşı öfkesi artmaya başlıyor. Dolayısıyla o ödev yapma ya da yapmama döngüsü bir kısır döngü haline dönüşmeye başlıyor. İşte bu noktada tamam evet yapmayabilirsin ama hani öğretmenine de neden diye sorduğunda öğretmenin açıklamasını kendin yapabileceğine inanıyorum gibi bir yaklaşımla daha sakin, daha yapıcı ve çocuğa bu sorumluluğu aktaran bir tarzda olduğunda o ödevle ilgili bir takım işte kaygı gibi ya da işte yapmam gerekiyor gibi hissiyatlar yavaş yavaş çocukta oturmaya başlıyor. Evet, e, ne dedik? Sorumluluklarını biliyoruz, kendi duygularımızla baş ediyoruz. Yapmak istemediğinde de yapmak istememesinin sorumluluğunu yine çocuğa aktarıyoruz dedik. Peki başka nasıl ödev yapma e, kısmında yardımcı olabiliriz çocuğa? Evet, e, bu noktada son bir e, önerim daha olacak. Şimdi bazen ebeveynler hani birinci sınıf, ikinci sınıf çocuğu için her şeyi kendi başına yapabileceğini düşünebiliyorlar. Yani beklentimiz yüksek olabiliyor aslında çocuklardan. Tamam, artık okula başladı, işte bir takım becerileri geliştirdi. O zaman artık kendi başına ödevini yapabilir. Hayır, bazen çocuklar hala bizim desteğimize ihtiyaç duyabilirler ki özellikle birinci sınıf düzeyindeki bir çocuk bizim desteğimize, yani bir yetişkinin desteğine, bir ebeveynin desteğine çok fazla ihtiyaç duyacaktır. O noktada biz mutlaka o desteği sunmamız gerekiyor. Ama ikinci sınıf oldu diye hemen desteğimizi çekmiyoruz. Çünkü geçen yıl full destekle gitmiştik. İkinci sınıfa geçti. Bu yıl hemen tamamen kendimi çekemem. Bu noktada çocuk ne yapacağını bilemeyebilir ve bocalayabilir. Hala desteğe ihtiyacı olabilir. Çok yavaş bir çekilme, çok yavaş bir geri çekilme uygulamam gerekiyor o noktada da. Yanında olabilirim. Kendim bir kitabımı alıp kitabımı okuyabilirim. E, gazeteme, dergime bakabilirim. Destek istediğinde, yapamadığı sorularda sorduğunda yardımcı olmaya devam edebilirim. Ama çocuğun yanında durmam o desteği sağlayacaktır ve çok daha yavaş geri çekilmemi sağlayacaktır. Çocuğum yanında kitap okumama, gazete okumama ve kendi işlerimle uğraşmama alıştığı noktada yavaş yavaş odadan çıkmayı deneyimleyebilirim. Çünkü her çocuk dediğim gibi hani bir anda e, desteğin kesilmesine hazır olmayabilir. Çocuğumuzun karakterine, çocuğumuzun ihtiyaçlarına göre de gitmek gerekir. Dolayısıyla bazen üçüncü sınıfa kadar, hatta dördüncü sınıfa kadar destek e, olmamıza ihtiyaçları var olabilir. Tabii ki artık dördüncü ve beşinci sınıfta çocuklar kendi başlarına ödevlerini yapabilir hale geliyorlar. Dolayısıyla biz de beklentilerimizi çocuğumuzun ihtiyaçlarına ve çocuğumuzun becerilerine göre ayarlamalıyız. Yüksek beklentiler onlarla çatışmaların çoğalmasına sebep olabilir. Son olarak şunu vurgulamak istiyorum. Ee, ebeveyn çocuk ilişkimiz sadece ödev noktasına dayalı olmasın. Çünkü bu noktada kaldığında çocuklarla ilişkilerimiz bozuluyor, kopmaya başlıyor ve artık hiçbir şekilde e, onlara bir takım sorumluluklar veremez hale geliyoruz. O yüzden ben hep şunu söylerim. Ebeveyn, ebeveyn olarak kalmalı, asla ve asla bir öğretmen rolü üstlenmemeli. Daha keyifli alanda, keyifli ilişkilerde e, sürdürebilirsek ebeveyn çocuk ilişkimizi, o zaman e, sorumlulukları da daha kolay aktarabileceğimizi unutmamalıyız. Tabii bu noktada öğretmenimizin de desteği çok değerli. Yani çocuğumuz işte biz ona bir takım sorumlulukları aktarırken ve ebeveyn olmaya devam etmeye çalışırken, öğretmen rolünden çıkmaya çalışırken öğretmenimizden de yapmadığı zamanlarda, özellikle çocuğumuz ödevi yapmadığı zamanlarda hem öğretmene bilgi vererek Hem de çocuğun bunun açıklamasını öğretmene sağlamasını, yapmasını sağlayarak böylelikle o sorumluluğu çocuğumuzun üstüne vermiş oluruz. Çocuk da bunu üstlenmeye başlamış olur. İşte bu noktada öğretmenin de desteği, ödev kontrolünü yapması, ödevini yapmadığında pozitif bir ilişki kurarak neden yapamadığını sorgulaması, yapamadığı zaman neler yapabileceğini, belki birlikte çözümler üreterek bir yola çıkmaları çok fayda sağlayacaktır. Bu noktada da öğretmeninizle sıkı bir iletişim içinde olmanızı tavsiye ederim. Evet sevgili anne babalar, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.